Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün bir videomda da hep beraberiz. Şimdi sizlere e, kütük içerisine diktiğim sardunyalarımı sizlerle paylaşayım. Benim şöyle kütüklerim vardır. E, içlerini oyarak onlara sardunya dikmesini denedim arkadaşlar. Bakalım dedim nasıl olacak ama çok güzel oldular. E, zaten hemen sardunya, bak kedi de rahat vermiyor arkadaşlar bu arada. Hiç peşimi bırakmıyor. Gördüğünüz gibi çiçeklerin üzerinde geziyor. Şu anda e, sardunyalarım kütük, in aşağı. E, sardunyalarım nasıl böyle hep sürekli çiçek açıyorlar. Hiçbir zaman e, çiçekleri e, açmamazlık yapmadı. Bu ana kadar hep açtı. E, şu anda Ocak ayına girdik. Hala çiçeklerim bahçede. E, biliyorsunuz bu uzun boylu e, sardunyam. Bu da dibinde tekrar dikmiştim. O da küçük. Şimdi bu kütük dekorasyonumdaki sardunyalarımın diplerine arkadaşlar şöyle kuru karanfil, eğer evinizde karanfil vardır hepinizin evinde. Şu karanfilleri alarak arkadaşlar, kedim rahat vermiyorsun, döktün onları. Çok yaramaz arkadaşlar bu kedim, kolayını bulamıyorum. Ben karanfilleri elime dökeyim, dökecek onları bir taraftan yerlere. Şimdi karanfillerimden birer tane alıyorum arkadaşlar. İner misin aşağı limo şey karamel, dur dur kızım dur. Karamel aşağı iner misin kızım? Şu karanfillerden birer tane e, saksılarımın diplerine birer birer şöyle dikiyorum arkadaşlar. Dikiyorum derken böyle koyuyorum. Bir tane kenarlarına birer tane karanfil. Dur kızım. Evet, şunun dibine de aynısını yapalım. Ama elimizden böyle toprağa gömüyoruz onu arkadaşlar. Şimdi size onun faydalarını anlatacağım. Bu da diğer e, sardunyam. Ha, kedi de gezince üzerinde bakın yapraklarını kırdı gibi. Daha onların üzerlerine toprak koyacağız. Şimdi dur kızım, in aşağı. Gel gel, yaramazlık yapma. Evet, koyduğum karanfillerin üzerlerine hafifçe toprak atıyorum arkadaşlar.
Zaten şimdi e, sardunyaları ıslamamıza gerek yok. İn aşağı Karamel. Karamel aşağı in. Bakın arkadaşlar, bu kedim de bir rahat vermedi. Gördüğünüz gibi peşimden ayrılmıyor. Şimdi bu karanfil e, kürünü yaptım çiçeklere. Niçin yaptım sardunyalara? Her sardunyamızın diplerine e, üçer tane, dörder tane e, karanfil e, koydum arkadaşlar. Karanfilin e, ne gibi faydaları var? Şimdi e, sardunyalarımızda kış olunca hafif e, böyle böceklenme olabilir. Diplerinde soğulcan olabilir. E, yapraklarında sararma olabilir. E, köklerinde kuruma olabilir. E, karanfilin faydası dibine az e, karanfil kokusuna hiçbir zaman e, böcek gelmez. E, güzel bir koku yayıyor sardunyanın dibine ve göküne gelen böcekleri önlüyor. Yapraklarına gelen böcekleri önlüyor. E, soğulcan olmaz e, yine kokusunda. Ayrıca sardunyalara mis gibi bir koku sarıyor köklerine ve toprağında çok e, güzel bir koku olduğu için e, böcek de olmaya başlasa şu an e, diplerine böcek yanaşamaz arkadaşlar. Bakın bu arada bu çiçeklerim de zaten ha tomurcukta açmaya uğraşıyorlar tekrar. Sık sık açtı, geçti, açtı, geçti. Devam ediyorlar açmaya. Bu e, sardunyalara birebir e, çok faydası oluyor karanfilin. E, evinizde, balkonunuzda, içeride çiçekleriniz varsa bütün çiçeklerinizin diplerine aynı şekilde karanfil kürünü uygulayabilirsiniz ve müthiş bir koku yayarak bütün e, karanfillerimizin kokusuna, bütün çiçeklerimizin, çam çiçeği olsun, her bütün hep bildiğiniz bütün çiçeklerin diplerine karanfil mutlaka ve mutlaka haftada iki kez koyun arkadaşlar. Karanfilin kokusu e, yayıldığı zaman toprağına mis gibi koku veriyor ve toprakta oluşan böcekleri hemen anında öldürüyor ve e, yapraklarına geçmesine izin vermiyor. Yapraklarının sararmasına izin vermiyor ve göklerin kurumasına hepsini önlüyor ve adeta toprağı havalandırıyor. Havalandırdıktan sonra e, çiçekleriniz hiçbir zaman kurumaz ve müthiş bir e, renge, e, yeşil rengini hep korur, açmasını hep korur arkadaşlar. Bugün sizlere e, sardunyalarımın dibine karanfil koydum. Ben bunu hep yapıyorum. Sizlerle paylaşmamıştım. Bugünkü videomda da dedim onu sizlerle paylaşayım. E, sizler de yapın diye arkadaşlar. E, çiçeklerde bildiğimiz bilgilerimizi birbirimize vererek herkes e, uyguluyor. Herkes birbirinin e, videolarını izleyerek Kendi çiçeklerine de uygulayabiliyor ve bu arada hepimiz birbirimizden e, destek alarak çiçeklerimizin her şekilde büyümelerini sağlıyoruz. Ve bu ben kütük dekorasyonumdaki e, çiçeklerimi sizlerle paylaştım. Daha önce paylaşmıştım ama o kadar değil. Onun e, karanfil kürünü yaptım bugün. Onu paylaşayım dedim. Bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere diyeyim size. Hoşça kalın. Arkadaşlar kanalıma içinizden el veriyorsa abone olun. Gönlünüz el vermiyorsa sağ olun. Allah razı olsun, yine de yolunuz açık olsun. Hoşça kalın, kalın sağlıcakla. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.